Az bu ne daha Güle Batın abla? Hala bak bizim gelin ne alıp bir değişik bir şey alıp. Az ne görse alır ne. O ırbağın anası ölmüş, ocağını yıktı valla. Bu sen bilirsen mi bunun ancarı bir şey?
Tabii o şeydi. Ben onu görmüşüm, o pilates topudu.
He. Ne?
Pilates, pilates.
Hı. Pilates. Az buna oturun mu yoksa?
Onda helleneceksin.
Az ben bu bizi helleyər mi? Böyle az gidip belə irbet
Az seni kaldırmaz, az o seni taşımaz, taşımaz.
Ay dur hele bakım belə irbet irbet şeylere para verir yazık anan ölsün. Hele ben bunu deneyeyim bakım hellenebilirim mi?
Az del, oturamazsan sen bilmezsin.
Hele bir deneyeyim az bir sükut dur gelin gelmeden dur hele. Nancaya oturacağım hele dur bakayım. Az bunu Allah.
Oy dedeyin evi yıkılmasın, arvad öldü.
Az.
Arvad öldü, arvad öldü, yetişin.
Az bunu alıp koyup dedesinin.
Boy az o bu nedir?
Az bunun dedesi babası atılıp sövsün.
Balon patlayıp az patlayıp patlayıp.
Az patlayıp mı? Az kalk kalk bizden bilər.
Az patlayıp o.
Kalk məndən bilər. Kalk. Kalk dedi.
Kalk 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 kalk.
Az rezil oldum. Allah bunu yok eləməz.